Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in 6. bölümünün 5. dersindeyiz. Zebhul atfali, çocukların boğazlanması. Atfal, tiflun kelimesinin cem'idir. Tiflun bir çocuk, tiflan iki çocuk, atfal çocuklar. Çocukların boğazlanması. Ve zehebe gitti kahinun bir kahin, Kıbtiyyun Kıpti bir kahin, yani Mısır'ın yerlisi olan bir kahin gitti ila Firavun'a, Firavun'a gitti ve kâle lehu ve ona dedi, yuledü doğacak, mevludun bir çocuk doğacak, fi beni İsrail'e, İsrail oğullarının içinde, yezhebu gidecek, mülküke senin hükümdarlığın, ala yedihi onun eliyle gidecek. Ve cünne, cünne kelime anlamı delirdi. Cünun delilik demek. Firavun'a, Firavun'un deliliği delirdi. Tabi bu lafzi tercüme. Türkçe'de nasıl kullanıyoruz? Küplere bindi ve benzeri tabirlerle ifade ediyoruz. Firavun küplere bindi. Ve emere şurtate, polislere emretti. Polislere neyi emretti? En yezbehu boğazlamalarını kulle mevludin her doğanı, yuledü, her çocuğu yuledü doğan, fi beni İsrail'e, İsrail oğullarının içinde doğan her çocuğu boğazlamalarını emretti. Ve kâne Firavunu, Firavun idi, yara görüyor idi, ennehu muhakkak ki o Rabbun nasi insanların Rabbidir. Yezbehu boğazlar, men yeşâ'u dilediğini boğazlar ve yetruku men yeşâ'u dilediğini bırakır. Ke sahibil ganemi, koyun sahibi ki yezbehu keser, boğazlar min ganemihi koyunlarından, ma yeşâ'u dilediğini boğazlar ve yetruku ma yeşâ'u dilediğini bırakır. Ve enteşeratiş şurtatu, polisler yayıldılar. Fi Mısır'a, Mısır'da yüfettişûne teftiş ediyorlar ve yebhasûne araştırıyorlar. Fe izâ alimu bildikleri zaman mevluden bir çocuğu doğdu, vulide doğmuş, fi beni İsrail'e, İsrail oğullarının içinde bir çocuğun doğmuş olduğunu öğrendikleri, bildikleri zaman ahazuhu onu alırlardı ve zebehuhu onu boğazlarlardı kema tuzbehun na'cetu koyun boğazlandığı gibi. Ve aşetiz zi'abu ve aşet yaşadı ez-zi'abu kurtlar.
Tabi birleştirince aşetiz zi'ab diyoruz. Kurtlar yaşadılar fil gâbeti ormanda ve aşetil hayyatü yılanlar yaşadılar vel akaribu akrepler fil beledi memlekette yaşadılar. Ve lem yetearrab taarruz etmedi lehum onlara, laha onlara ahadun hiç kimse onlara taarruzda bulunmadı, saldırıda bulunmadı. Velakin ma kane fakat olmadı li mevludin hiçbir çocuk için fi beni İsrail'e İsrail oğullarının içinde en yaişe yaşama hakkı olmadı fi memleketi Firavun'a, Firavun'un memleketinde, onun ülkesinde. Ve zubiha boğazlandı ulufun minel atfali binlerce çocuk boğazlandı emame abaihim babalarının önünde ve ümmehatihim ve annelerinin önünde. Aba ebin kelimesinin cemidir. Eb, ebin, ebani, ebevani, aba. Ümmehat da ümmün kelimesinin cemidir. Ümmün, ümmani, ümmehat anneler demek. Ve kâne oldu el yevmullezî o gün ki yuledu doğuyor fihi o günde mevludun bir çocuk fi beni İsrail'e İsrail oğullarının içinde yevmen asiren zor bir gün oldu o gün. Ve kâne yevme huznin üzüntü günü oldu ve bukain ve ağlayış günü oldu. Tabi idi de diyebiliriz burada mana uyuyor. Çünkü kâne bazen idi anlamına gelir, bazen olduğu anlamına gelir. O gün hüzün ve ağlayış günüydü. Buka ağlama demek, ağlayış. Ve kâne oldu el yevmullezî yuled o gün ki yuledu doğuyor fihi o günde mevludun bir çocuk fi beni İsrail'e İsrail oğullarının içinde yevme ta'ziyetin taziye günü oldu ve risain mersiye ağıt günü oldu. Ve kâne yüzbehu boğazlanıyor idi mi'atun minel atfali yüzlerce çocuk. Miat yüzler demek. Mi'etun kelimesinin cemidir. Mi'etun yüz, mi'etani 200, mi'atun yüzler. Minel atfali çocuklardan yüzlercesi boğazlanıyordu. Fi yevmin vahidin bir günde ke'idil adha kurban bayramı günü gibi ki yüzbehu fihi o günde boğazlanır. Mi'atun minel ganemi yüzlerce koyun, yüzlerce küçük baş hayvan. Ganım kelimesi bazen koyun anlamına gelir. Bazen küçük baş hayvan anlamına gelir. Küçük baş hayvan olunca malum keçiyi de içine alır. Daha geniş bir anlam ifade eder. Bazen koyun sürüsü anlamına gelir. Bazen küçük baş hayvan sürüsü anlamına gelir. Burada küçük baş hayvan sürüsünden ve ni'aci ve koyunlardan vel bakari ve sığırlardan yüzlercesi boğazlanır Kurban Bayramı'nda. Ni'ac kelimesi, na'cetün kelimesinin cemidir. Na'cetün geçti az önce. Na'ce bir koyun demek. Na'cetan iki koyun. Ni'acün de onun cemidir. Koyunlar demek. Ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu nasıl ifade etmiş? İnne firavune, şüphesiz ki Firavun ala fil ardı, yeryüzünde büyüklendi, büyüklük tasladı. Ala yükseldi anlamına da gelir. Kendini yüksek gösterdi, kibirlendi. Ve ceale yaptı ehleha, oranın halkını, yeryüzünün halkını şi'en gruplar haline getirdi. Hani günümüzde böl, parçala, yut anlayışı var ya, işte Firavun'un taktiği buydu. Böl, parçala, yut. Çağdaş Firavunlar da malum bunu yapıyorlar. Kürtler, Türkler, Araplar bunlar yek vücut halindeyken baş edemiyorlardı. Bundan dolayı çareyi bölüp parçalamakta buldular. Irkçılık illetini yaydılar. Ve başka isimler altında tam örgütler kurdular. Müslümanları böldüler, parçaladılar ve yuttular, yutuyorlar. Ve ceale ehleha şi'en, oranın halkını gruplara ayırdı. Yestad'ifu eziyor taifeten minhum, onlardan bir grubu eziyor. Yuzebbihu ebnâhum, onların oğullarını, erkek çocuklarını boğazlıyor. Ve yestehyi nisâehum, onların kadınlarını sağ bırakıyor. İnnehu kâne minel müfsidin, şüphesiz ki o müfsitlerden idi. Fesat çıkaran, bozgunculuk yapan kişilerden idi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.